Sakın dağlar gibi yüceyim deme. Zaman gelir etrafı kar olur. Kış gelir yaz gelmez diye gam yeme. Her kışın sonunda bir bahar olur. Her kışın sonunda bir bahar olur. Yar neler olur. Kış gelir yaz gelmez diye gam yeme. Her kışın sonunda bir bahar olur. Yar olur ne olur. Tabii ki her kışın sonunda bir bahar olur. Bizim baharımız da gelecek. Evde kalın, sağlıkla kalın.